Merhaba sevgili kardeşlerim. Yeni bir dersle, yeni bir videoyla birlikteyiz. AB açık uçlarına bağlanan ohmmetrenin okuyacağı değeri bulunuz diye sorulmuş. Evet. A ile B uçları arasına 3 tane direnç şu şekilde bağlanmış dikkat ettiyseniz. Bu 3 direnç birbirine nasıl bağlı? İlk önce onu çözmemiz gerekiyor. Dirençlerin birer ayakları A noktasında dikkat ettiyseniz. Dirençlerin birer ayakları A noktasında, birer ayakları B noktasında. AB açık uçlarından asıldığımız zaman, çekiştirdiğimiz zaman bir doğru parçası durumuna gelmiyor. Kesinlikle gelmiyor. Merdiven şeklinde bağlanmış. Bu üç direnç kesinlikle ve şüphesiz birbirine paralel bağlıdır. Paralel bağlantıda eşdeğer toplam direnç 1 bölü RT eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2 artı 1 bölü R3 formülüyle bulunur biliyorsunuz. Evet, devam ediyorum. R1'imizin değeri 100 volt, 100 ohm olarak verilmiş. R2'mizin değeri 220 ohm olarak verilmiş. R3'ümüzün değeri 330 ohm olarak verilmiş. 1 bölü RT eşittir 1'i 100'e böldüğümüz zaman 0,01 olarak bulunur. 1'i 220'ye bölmemiz isteniyor. 1 bölü 220 eşittir 4,54 çarpı 10 üzeri eksi 3. 4,54 çarpı 10 üzeri eksi 3 buradan geldi. 1'i 330'a bölüyoruz şimdi de. 1 bölü 330 eşittir 3.03 çarpı 10 üzeri eksi 3 olarak bulundu. 1 bölü RT eşittir. Topluyorum bunların hepsini. Artı artı 4.54 exponential eksi 3 artı artı 0.01 0.01 eşittir. Şu şekilde 0,0175 olarak bulundu. Bir tane de 7'si var.
Onu da alalım. Evet, bu şekilde 1 bölü RT'sini bulduk yalnız. Bunun paydası, gizli paydası, kullanılmayan paydası 1. Bundan sonra yapmamız gereken şu. Payıyla paydasının yerini değiştirmeye çalışıyorum. Rasyonel sayıların eşitliği vardı. Evet. RT bölü 1 eşittir 1 bölü 0,01757. Buradan RT'yi bulmaya çalışıyorum. Şuraya yazacağım artık. Answer'ın 1 bölüsünü bulmaya çalışıyorum. 1 bölü answer eşittir 56.91. 56,91 ohm olarak bulundu. Evet, sonucumuza ulaştık gördüğünüz gibi. Paralel bağlantıda eşdeğer toplam direnç en küçük değerli dirençten daha da küçük olmak zorundaydı. Yani 100 ohm'un altında bir şey bekliyorduk. Evet, bu şekilde bulundu. Önümüzdeki videolarda görüşmek umuduyla hoşça kalınız efendim. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.